Gökyüzünde doğduğumuz anda ayın bulunduğu burç, duygularımızı nasıl deneyimlediğimizi, yaşama ve çevremize nasıl tepki verdiğimizi, kendimizi nasıl mutlu hissettiğimizi anlatır. Ayı İkizler Burcu'nda doğan kişiler, hava elementinin değişken niteliklerini daha fazla hissederler. Hareketli, zeki, her şeyle ilgilenen, okumayı seven, dışa dönük bir yapıları vardır. İlişkilerinde duygusal düzeyde biraz mesafeli olabilirler. Anne imajları zeki, soğukkanlı, meşgul ve çok hareketlidir. Başka insanların sorunlarıyla her zaman ilgilenirler. Ancak kendi kişisel problemlerini görmezden gelebilirler. Çok canlı bir zekaları vardır ve aşırı meraklıdırlar. İletişim kurma yetenekleri de çok gelişmiştir. Kolay inanmayabilirler, olaylara biraz şüpheci yaklaşabilirler. Duyguları da sürekli değişkenlik gösterebilir. Yüzeysel ve güvenilmez olarak değerlendirilebilirler. Ayı İkizler Burcu'nda olan kişilerin bu hayatta biraz daha kararlı ve sadık olmayı, duygularına önem vermeyi öğrenmeleri gerekir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz